Ben Serhat, 24 yaşında bilgisayar mühendisliği mezunu, algoritma çözmeye ve basket oynamaya aşık, tutkulu bir video kreatörüm. Şu anda ise hep hayalini kurduğum yerde Amerika'dayım. Ve işte bu da benim hikayem. İyi seyirler.
Evet dostlarım, tamam. Çok uzun zaman oldu, evet biliyorum, tamam. Artık bir zaman sonra konuşmak bile gerçekten zor oluyor ama konuşacağız şey. Yani çünkü 3 ay olmuş, 3 aydır yokuz falan. Neyse tamam. 3 aydır yokum. İşte bu nedenleri var tabii ki. İşte stajın son zamanlarıydı o. Sonra Türkiye'ye gittim. Bir ay Türkiye'de kaldım. Sonra buraya geldim. Yeni işe başladım. Şu an yeni işe cidden çok mutluyum. Bayağı güzel geçiyor. Ve bu yeni eve taşındım. Şu an gördüğünüz arka plana bakın, birazcık dağınık, tamam biliyorum. Onu şey halledeceğim. San Francisco'ya taşındım dostlarım. Daha böyle tadını çıkaramadım. Şu an çalışmakla geçiyor her şey ama artık yeni yeni düzene alışıyorum böyle. Spora falan kaydoldum burada. Yemeklerimi yapamıyordum kendim. Artık burada tava falan da aldım. Şöyle. Şöyle bir ocak var çünkü burada ve bu ocakta sadece şu tavalarla çalışıyormuş. İndüksiyonlu olması lazımmış. İşte 20'şer dolar falan bunları aldım. Birazcık ev turu yapalım. Tamam. Ev turu yapalım. İnşallah dağınıklığımı şey görün. Çünkü toparlayacağım. Vazgeçtim. Şu an ev turu yapmayacağım. Çünkü şunları falan önce bir toparlamam lazım bayağı. Sonra yaparım. Ama scooter'ı da buraya koyuyorum. Evi falan göstereceğim. İçini falan. Burada kaldığım yeri.
Ama şu an ev turu yapamam. Cidden şu an çok dağınık. Hatta şu an toparlayacağım. Yani gerçekten burada çok mutluyum. Çünkü şey mesela eski evi seviyordum tamam. Oranın bir anısı var falan ama tek odalıydı ve mutfakta bazen hani sorunlar oluyordu falan. Yaşlı bir adamla kalıyordum çünkü. Sonra işte banyoyu paylaşıyordum ve sabah ben çok erken kalkıyorum böyle 5.30'da falan. Ve sabah bir şey oluyordu işte. O adam banyoyu bir saat kullanıyordu falan sabah 5.30'da falan böyle. Ben işte gideceğim yere gidemiyordum. Neyse artık şu an çok güzel. Mesela şöyle diyeyim size. Mesela geliyorum işte işten. Sonra bilgisayarımı açıyorum falan böyle. Şurada böyle manzarası var. Manzara yok aslında ama şey hani en azından güzel böyle hani şey. Hep böyle en azından çalışırken böyle dışarı bakmak istiyordum ben. O çok güzel bu konuda. İşte arkadaşlarla falan hala LeetCode çözüyoruz böyle. Mesela özellikle geçen sene biliyorsunuz. Benim geçen sene en çok sevmediğim şey aslında çok fazla Türkler vardı ama böyle şey bir şey yoktu, anladınız mı? Hani böyle konuşmuyorduk, sohbet etmiyorduk. Şimdi ben onu birazcık yapmaya başladık. O da güzel. İşte WhatsApp grubunda falan hafta bir buluşmaya çalışıyoruz. Bugün de yine arkadaşlarla buluşacağız. O bence çok motive ediyor bizi. Hani ben Türklerle konuşmak falan çok hoşuma gidiyor. Türkiye'de kendimi Türkiye'de gibi hissediyorum böyle. Bu akşam da görürsünüz zaten, tekrar buluşuruz. Ben şimdi buraları toplayacağım her yeri. Sonra San Jose'ye gideceğiz. Çünkü bugün dersim var. Bugün işte işe gitmedim. Ders ve sunum var. İşte öyle bir şey var. Tıraş falan olacağım. Saçım da birazcık uzadı çünkü şuraları falan şey yapacağım. Evet böyle şimdi buranın kirasını falan buraya ayrı bir videoda evim şey yaparım mesela. Belki ayrı bir videoda şey derim işte San Francisco'daki yeni evim. Ya benim evim değil aslında kira ama böyle bir şey yaparım. Sonra işte orada kirasını falan bak konuşurum. Ama kirası da 1800 falan yani şimdiden söyleyeyim.
Tamam böyle. Ev taşıması falan nasıl olacak diye böyle düşünüyordum, şey yapıyordum. Sağ olsun Umut çok yardımcı oldu. İşte Umut olmasa çoğu şey yapamadım. Allah razı olsun yani, ondan bayağı yardımcı oldu. Ehliyet falan da onunla gireceğiz. Böyle. Ama şimdi temizlik zamanı. Temizleyeyim her yeri. Sonra güzel bir video çekeceğim buraya. Evet böyle görüşürüz. Evet, şimdi burada Amazon'un şey var, return yeri var. Size göstereyim şöyle. Geri verme yeri yani. Ben bir tava aldım. Tava da hafif. Bayağı bir tava aldım. 5-6 tane aldım. Bir tanesi doğru gelmedi. Kötü geldi. Şimdi onu return edeceğim. Şuraya koyacağım. Burada bize verilen kodu scan ediyoruz. Direkt geliyor. Sonra mesela şu locker açıldı. İçeride adamlar da iş yapıyor. Şöyle koyayım. Şimdi burada berbere gideceğim. Benim evin yakınlarına berber var. Hem de eve uğramış olayım. Bakalım. Ve evet, son kez bu arada geldik. Ha, şuraları falan da özleyeceğim ha. Harbiden şuradaki parkı falan. Neyse artık duygusallığa girmeden. Baksanıza adamlar hemen şunu koymuşlar. Duygusallığa girmeden abi işimi halledip buradan çıkacağım. Birkaç tane eşyam kaldı, onu alacağım. Bir de şu tekeri yapacağım şu yerde son kez. Hey Terry, how's it going?
Hello, how are you?
I'm doing great. The place is great, but I can't say the same thing for the neighbor though. Evet dostlar. Evet, artık buraya da veda. Baksanıza şu odanın masa şuradaydı işte, sürekli yatak falan. Aslında oda çok küçük baktığınız zaman. Şöyle çok küçük bir oda. Ama güzel yani, insan en kötü oda bile olsa bence insan anısı olduğu için burayı özlüyor gibi oluyor. Hiç unutamıyor insan. Görüşürüz San Jose. Okay Terry, have a nice one. I'll be back probably like 2 weeks later or something.
Okay. Good luck up there.
Thanks so much. Thank you.
Be safe.
Thank you.
Be smart.
<laughs> I'll be smart.
You can be safe. Listen.
Yeah.
Never ever let your guard down. Never ever think it's okay. You understand?
Yeah.
When you let your guard down, oh, that's when they'll pounce.
Never let your guard down, okay?
Evet, şimdi berberden çıktım. Bence güzel oldu ya. Okay, çok. Genelde berber sonrası kötü olur ya ama şu an güzel bence. Sıkıntı yok. Evet dostlarım, şimdi dersten çıktım. Ders bitti. Bizimkilerle şimdi bu okulun yemekhanesinde yemek yiyeceğiz. Yüksek ihtimal. Popeyes diyorlar bazıları. Ben de asla biliyorum. Ben Popeyes ne seçeyim? Diğerleri başka bir yer diyor. Bakalım. Şu anları bulmam lazım. Hemen bakayım. Dersten çıktık. Sunum yaptık. Biz yapmadık. Gerçi sıra bize gelmedi. Çünkü hoca, ben kültürel bir farklılık mı diye bakıyorum ama mesela hoca susun diyor. Profesör yani, adam 70-80 yaşında. Ve bazıları hala konuşuyor. Hoca sonra yine susun diyor mesela. Arkasına dönüyor, bunu 5-6 kez falan yapıyor. Ama insanlar yine konuşuyor falan. Beni çok rahatsız etti mesela bu. Ben bile odaklanamadım çünkü hani sunuma falan. Sonra hoca dersi bıraktı. Başka bir çözüm bulacağım falan dedi. Bildiğin yani kimse sonra sunum yapmadı yani. Tuhaftı. Neyse şimdi geldik. Bakın şurası yemekhane. Bizimkiler şurada. Selamlar.
Aleykümselam.
Selamlar.
Ne yapıyorsun lan?
İyilik. Niye gülüyorsunuz?
Hiç. Benim elimde video açmış.
<laughs>
Lan.
Burada mücver var. Ben fayda aldım şöyle. <laughs> Anne. Bir şey diyeceğim. Asyalı mısın ya? Şu yemeği nasıl yiyebiliyorsun abi ya?
Kanka ya, akıyor ya, ben seviyorum noodle'ı. Hiç güzel. Burada en sevdiğim yer burası kanka.
Harbiden mi?
Evet. Hatta bire buraya koyarım. İkiye de oraya koyarım.
Vay be. Tatlı da güzel var ha. Ben şimdi pizzacıya gidiyorum, pizza.
Pizzacı mı? Abi? 3000 kalori alacağım bunu.
Abi her buraya geldiğinde bu oluyor ya. Neyse yarın artık spora başlıyoruz kesin. Diyet spor artı.
Bol şans kanka. Biz diyet koddan devam.
Ben 36'lık yumurta alıyorum.
Normal.
Bir hafta gidiyor.
Evet beyler, sofra nasıl sizce?
Düğündeyiz ya.
Çok şükür.
Yemek yerken konuşmamız lazım, göstermem lazım.
Abi ağzımla oynayan konuşunca çok kaba hissediyorum.
Tamamdır.
Kanka bir tık zayıf bir sofra.
Pizza çok iyi.
Yemekhane işte. Yemekhane yemeğini bekliyorum sen.
Kenan <laughs> bekledi bekledi göstermedim. Isırdığın zaman.
Kanaldır efendim.
Baba bir deney yapsın o zaman ya.
Final boss gidiyor.
Aynen şu an oranın gidiyorum. Onu video koyma.
Hayır.
Evet dostlarım, şu an işe geldim. Burası benim çalıştığım yer. Biraz gelişini size gösteremedim ama şu an sabah 8. Kimse yok, o yüzden video çekebiliyorum şu anda. Şöyle şurası girişi. Ortamı çok güzel bence gerçekten. Bir tek insanlar da çok güzel. Bilmiyorum zamanla onlarla video çeker miyiz ama şöyle güzel bir ortam. Şurası benim masam. Sabah geldim, şunu gördüm. Çok şaşırdım. Birisi bırakmış. Notu okumadım daha şimdi. Merak ettim. Stephen Curry şeyini bırakmışlar.
Ne? Bir dakika. Serhat abi selam. Öncelikle tekrardan her şey için teşekkür ederim. Videolarına ben gibi birçok kişiye ilham olduğuna eminim. Sen bu notu okuduğunda büyük ihtimalle ben Türkiye'ye uçuyor olacağım. Meta'daki hayatına sağlık, mutluluk, başarı diliyorum. Sevgilerle İsmail. İsmail. Çok güzel bir hediye. Çok teşekkür ederim harbiden. Bunu ayırmayacağım yanımdan. Gerçekten İsmail çok iyi bir çocuk. Bana ilk bir sene önce Ankara'daki parktan video atmıştı. Benim basket oynadığım parktan. Sonra o da Amerika'ya gelmiş. Work and Travel'la. Sonra burada buluştuk. Allah yolunu bahtını açık etsin diyeyim İsmail. Sen de çok iyi birisin. Aynı şekilde Alperen'e buradan selamlar. O da bana abi hediye alma falan diyorum. O da bana hediye almış falan. Onu da göstereceğim. Çünkü onu giyeceğim hatta videoda. Bana forma almış. Yani gidip paranızı kendinize harcayın. Kız arkadaşınızla harcayın. Bir şeyler yapın diyorum onlara ama sağ olsun almışlar. Neyse ben şimdi çalışmaya döneceğim. Evet dostlarım, şimdi işten çıktım. Şu an akşam vakti. Şu an ne fark ettim? Şuna bakın. Birisi scooter'ımın şeyini kırmış. Açmaya çalışmış. Ve bunu kırmışlar. Bildiğin kesmiş yani bunu şeyle. Bak şuraya hasar vermiş hatta. Sonra bunu açamamış galiba. Bunu denemiş mi bilmiyorum ama. Abi San Francisco niye böyle? Niye böyle bir yer San Francisco? Dostlarım ama yemin ederim San Francisco farklı güzel ya. Gerçekten, gerçekten burada kalmak çok güzel ya harbiden. İşte ben buraya taşınalı bir iki hafta oldu. 2-3 hafta oldu. Yani şu an sadece çalışıyorum. Çok bir şey yapmıyorum gerçi ama biraz daha alışınca buraya, sporda, koşuda falan devam edince bayağı güzel olacağını düşünüyorum burada. Bakalım. Evet dostlarım, artık şu an eve geldim. Şu an iki şeyi çok seviyorum burada. Odamı çok seviyorum. Şu evimi çok seviyorum harbiden. İlla yani gerçekten böyle bir ev nasip olduğu için şu an çok mutluyum harbiden. Fiyatına göre de bayağı güzel. Bakın şurada yatağım var. Ne güzel. Çift kişilik yatak bir de. Hani buraya iki kişilik yatabiliyorum böyle. Şurada mutfak var. Tuvalet, banyo orada. Hepsi bir de aynı yerde ya. Çok güzel bir şey. Hani ve hepsi sadece bana ait ya. Bu çok güzel bir olay. Şurada televizyon falan var hiç kullanmasam da.
Sonra işte şuraya masamı koydum. Şöyle şuraya koydum falan böyle. Şuradan manzara. Abi çok iyi. Neyse tamam. Şimdi nazar değdirmeyeyim de buraya. Şimdi şey diyeceğim. İkinci sevdiğim şey de şu tişörtümü çok seviyorum harbiden. Bu Charta tişörtü. Çalıştığım yerin tişörtü. Hem çok güzel, kalıbı çok güzel, kumaşı çok güzel. Bilmiyorum öyle, tamam. Aslında hayattan mutlu olmak için bayağı bir sebep var gibi. Yani şu tişörtten bile mutlu oluyorum, düşün yani. Sanki çok neyse, okey. Üçüncü bir şey daha var. Şu an aslında ben bunu çekmeyecektim. Şu anki yaptığım şeyi ben çekmek istemiyordum ama dedim ki ileride ben bunu izleyeceğim. Ben çünkü videolarımı izliyorum yani. İzleyeyim ve anı olarak kalsın dedim. Yani bu anı çekeyim falan dedim. Şu anda teklifi imzalıyorum. Meta'dan gelen teklifi imzalıyorum. Ben bunu söylemeyecektim, sonra söylerim falan diye şey yapıyordum. İşte return offer falan geldi. Şimdi inşallah Mayıs'ta veya Haziran'da falan full time oraya başlayacağım artık. Yani şu anki çalıştığım şirkete devam edeceğim burada. Sonra oraya geçeceğim. İlk geldiğimde çok heyecanlıydım. Çok mutlu olmuştum falan böyle. Geçen hafta geldim. Yani hala çok heyecanlıyım. Şu an bunu imzalarken bile hani şu, bu arada imzalama şey de şöyle yani bildiğiniz buraya işte adını falan yazıyorum. Burada hiç saklanacak bir şey yok. Tarih falan var, tam bir şey yok. Sonra da imzalamış oluyorum. Bayağı bir doküman falan var. Ve bayağı bir şey de var. Yanakları falan da var. Onları okuyamadım. Çok uzun çünkü. Bir ara okuyacağım onları çünkü bileyim yani en azından. Evet, şu anda 14 Ekim tarihindeyiz. Tarihi de buraya not alayım ve şu an tuhaf bir his. Ya ben düşündüm mesela burada kalmayı da. Şu an çalıştığım şirkette kalmayı falan düşündüm ama yok. Yani bence benim kariyerim için şöyle diyeyim size. Biliyorsunuz Amerika'da şu an durumlar birazcık bayağı karışık aslında. Hani hem bu H1B vizesine bazı arkadaşlar bana sormuştu seni etkiliyor mu diye. Beni de etkiliyor. 100 bin dolarlık şey. Bazıları diyor ki işte F1 öğrencisiysen 100 bin dolar sana geçerli değil. Sadece yurt dışından geliyorsan geçerli falan. Bilmiyorum yani açıkçası. Yani bunun çünkü detayları paylaşılmadığı için kimse bilemiyor gibi şu anda. Ama beni de etkilediğini biliyorum yani şu anda. O yüzden 100 bin dolara herkes, her şirket vermez yani. Hatta ben konuştum, bu şirket Chart'a yüksek ihtimalle vermeyecekti 100 bin dolar. Çünkü düşünsenize bir startup için 100 bin dolar çok büyük para. Yani onun yerine gidip bir kişi de alabilirsin belki de. Tam bir kişi gelmiyor belki. Yani bir kişi yani 150-160 bin dolar verdiğini düşünürsek bir kişi de alabilirsin mesela neredeyse. Ama mesela büyük şirketler bu yatırımı yapıyor. Bu yatırımı yapabiliyorlar. Chart'ta şey dedi işte Green Card veya O1 vizesi başvurusu falan yapabiliriz falan dediler ama bilmiyorum ya ben biraz daha tuhaf. Yani direkt Green Card başvurusu yapmak da aslında hani güzel olabilirdi ama şöyle bir şey var biliyorsunuz. Şu an benim olduğum F1 vizesi dual intent değil. Yani göçmen amacıyla burada olamam yani. Green Card'a başvurduğum anda aslında ülkeden çıkış yapamıyorum. Green Card gelene kadar. Gelecek mi o da belli değil. Gelmezse ne gibi sıkıntıları bilmiyorum hiç. Ve <clears throat> bilmiyorum, bayağı bir şey var aslında. O yüzden ben birazcık da safe, güvenli yolu seçmiş oldum.
Meta'ya sordum, dedim ki H1B vizesine başvuracak mısınız benim için? Evet dediler. Hani 100 bin dolara falan şey yapmadılar. Evet, hatta bu Mart'ta direkt işe başlamadan başvuracaklarmış. Hem sadece bu değil yani. Bunun dışında bayağı bir etken var. Sadece vize değil şu anda. Bir şunu düşündüm mesela, dostlarım, ben San Jose State'ten mezun. San Jose State kötü bir okul değil. Bence iyi bir okul. Ama hani yani bir şey yok yani, anladınız mı? Hani kimse mesela bir Stanford, Berkeley falan asla değil. Ya şu anda benim rezümeme baktığım zaman tam dolu, bayağı bir şeyler yaptım, koydum hepsini, tüm stajlarımı oraya koydum falan ama tek göze çarpan Meta'da yaptığım staj var mesela orada. Onun dışında çok bir marka değeri yok. Anladınız mı? O yüzden iyi bir okuldan gelmiş olsaydım belki bunu düşünmezdim. İşte dediğim gibi MIT gibi okullardan. Ama işte böyle bir markayı da düşünmek gerekiyor. Hani Big Tech'in bayağı bir artısı var şu anda aslında. O yüzden Big Tech şirketleri hala şu an çok daha cazip geliyor. Ya hem parasından zaten para konusunda startuplarla yarışamıyor gibi bir şey ama yani sadece para değil ama diğer konulara falan da öyle. Her neyse, bayağı uzun oldu ama ben şunu fark ettim. Aslında ben mesela bunlar çok sıkıcı geliyor bana falan diyordum ama cidden bu kısımları, hani ben bu vizeyle ilgili konuşuyorum ya, işte iş teklifi, işte değerlendirme olsun, şeyler olsun. Bunları harbiden dinleyen bayağı bir kişi varmış. Hatta mesela bu staj değerlendirmesi yapmıştım falan. Buraya gelen arkadaşlar falan cidden benimle bunu konuşuyor. Serhat abi sen şöyle demiştin, böyle demiştin diyor. Ben bayağı şaşırdım bunu da. Ben çünkü sıkıcı geliyor bana. Ben direkt geçiyorum falan ama çünkü ben zaten biliyorum gibi geliyor. O yüzden bir daha anlatmak çok şey geliyor. Hani herkes biliyor gibi düşünüyorum ama aslında öyle bir durum yok tabii ki.